Bakın burada da yine Ahmet Türk var. Yani bugün belediye başkanlığı binasının önünde polis ablukasına alınan ve yerine kayyum atanan Ahmet Türk'ün bir hafta önce verdiği fotoğraf. Ve orada Yıldız'daki Suruç ilçesinde biliyorsunuz Şanlıurfa'da iki bin on sekiz yılında yaşanan kanlı olaylar vardı. Yıldız ve Şenyaşar aileleri arasında süregelen o husumetin sonlandırılması bir nevi barış süreci içinde Ahmet Türk ön ayak olmuştu ve böyle bir fotoğraf verilmişti. E, o fotoğrafta başka kimler kimler var? İşte Cumhurbaşkanı yardımcısını görüyoruz. E, Cevdet Yılmaz orada, Meclis Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder orada. Yani bu fotoğraf verilirken hiçbir sıkıntı yoktu değil mi Sezin Hanım? Bir hafta önce adeta barış elçisi gibi görülüyordu Ahmet Türk, kıymet veriliyordu. Şimdi ise bir hafta sonrasında ne oldu? Terörist oldu. Yani hangisi gerçek yaklaşım, hangisi gerçek Ahmet Türk? Yani e, bilmiyorum <laughs> ne demek gerekiyor. Siz bu fırtınanın hızına alışabildiniz mi? Alışık mısınız? Ve siz de neye bağlıyorsunuz diye sormak isterim.
Ya burada herkes her role it, itilebilir, kullanılabilir ve ondan sonra da işte bir hafta içinde görevden de alınabilir. Bir hafta sonra başka bir şey de görebiliriz. Zaten bu inişlerle çıkışlarla gidecek bir süreç olduğunu düşünüyordum. Bu hatta süreçte öyle sertleşmeler olabilir ki DEM'in kapatılmasına kadar iş gidebilir. DEM, Adı...
DEM'in kapatılması. Ya halihazırda H D P'nin kapatılması var ya, bu da DEM için, yeni isimli olan parti için olabilir diyorsunuz.
Evet. Tabii ki işte DEM, demlenmek vesaire olduğu için işte kapatıp açmak işte yeni bir şey. Bu hep büyük projeler, büyük dizaynlar, işte Nesrin Hanım'ın da çok güzel bahsettiği bir tür büyük oyuna girişti iktidar kendi kafasında. Bu da işte büyük oyunla neyi kastediyorum? Sadece iktidar da değil, Cumhur İttifakı iktidarı diyelim. Büyük oyun işte bu zamanında İngiliz işte Büyük İmparatorluk zamanında Afganistan'da ki Osmanlı'nın da çöküş dönemine denk geliyor. Oralarda girişilen ve işte onu öyle dizayn edeceğiz, bu ticaret yolunu böyle yapacağız vesaire gibi. Ve sonunda ama tabii bütün bu büyük oyunlar Orta Doğu'da ve Avrasya'da girişilen on dokuzuncu yüzyıl kafasıyla sonradan çok büyük felaketlere farklı farklı yol açtı. İşte şimdi e, burada da o on dokuzuncu yüzyıl mantığı e, ile her şeye bakılıyor. Bir, gene bir çöküş dönemi yaşıyoruz. E, ve o zaman tabii Osmanlı'nın da e, İttihat ve Terakki'nin de böyle Afganistan'da büyük oyunları vardı tabii ki. E, ve e, o onlar gibi e, Türkiye'de kendi çapında, kendi e, tahayyülünde bugünkü yönetimi e, bir yandan kendi çöküşünü gizlemeye çalışıyor. E, içgüdüsel olarak iktidara iyice yapışmaya çalışıyor. E, ve bunu da işte sandık yöntemiyle yapamadığı için, yapamayacağı için artık bu toplumu iyice niteliksizleştirerek, iyice kendi hükmedebileceği forma getirerek, işte bunun içine artık bu saatten sonra her şeyi sokabilirsiniz gerçekten. Demografik mühendisliği sokabilirsiniz. E, düzensiz göçmenlerin Türkiye'deki bir anda vatandaş yapabilmesini sokabilirsiniz. Yapabilirse tabii ki. E, veyahut da işte bu e, hakikaten orada e, zaten e, Kalkınma Yolu projesi vardı. Basra'dan işte Türkiye'ye e, uzanacak kadar e, uzanacak olan. E, bu e, tabii o yolunda o zaman e, terörden temizlenmesi gerekiyor. O gibi enerji yolları, ticaret koridorları, yeni İpek Yolu projesi gibi bir yanında ucunda bunlar var. E, o yüzden e, bu açılıma girişiliyor. Yani orada e, herkes yolu yola çıkacak veyahut da işte yolda o an taş görülen herkes, engel görülen herkes kendince veyahut da bir plana uyuyorsa, bir algı operasyonuna hizmet ediyorsa e, her şey yapılabilir. Mesele bu. Ya bu C H P ile de ilgili böyle sadece işte Demle ve Kürtlerle ilgili de değil. Artık o, o oyun e, her tarafa yayılmış vaziyette. E, muhafazakar cenahtan da itiraz edenler, e, A K P içinden hatta sıkıntı yaratanlar veya M H P, o da kendi içinde sıkıntı yaratan, onlar da aynı muamelelere tabi olacaklar.
Hı hı.
E, öyle bir yeniden dizayn sürecine giriyoruz. O, o, olacak hiçbir şey bizi şaşırtmamalı. Yani bunun kendi içinde bir rasyonelitesi var. Bizim anlayacağımız veyahut da e, Türkiye'nin hayrına veya e, iktidar gerçekten hatta kendi hayrına da bir şey yapıyor değil. Çünkü bunun Türkiye tarihine baktığımızda gene demokrasi deneyimi olan iyi kötü bir ülkeden bahsediyoruz. Onu da tamamen kapatıp açmak çok mümkün değil. Bana kalırsa çok ters sonuçlara da neden olabilir. Bu işte C H P ve D E M ile ilgili onların işbirliği şimdiye kadar örtük bir işbirliği. Artık çekinmiyorlar, bir arada durabiliyorlar.
Utangaç demokratlığı bıraktılar yani, değil mi?
Evet, o noktaya geldik. Yani o, o yüzden bütün o barajlar patlıyor. Aynı şekilde toplum nezdinde de bu e, ekonomik krizle beraber, e, bütün bu tutarsızlıkların ayyuka çıkmasıyla beraber, yani bir e, hafta önce işte Bahçeli, e, Öcalan e, T B M M'de konuşsun derken şimdi siz e, işte Esenyurt e, Belediye Başkanı.
Ama Sezin, araya giriyorum.
Evet.
Yani Öcalan, işte Öcalan'la başlamalarının zaten sebebi bu.
Tabii, tabii ki.
Yani o, o senin de çizdiğim, benim de irredentist o yayılmacı e, şey, o misak-ı milli hayalleri dediğim şey.
Tabii. Kesinlikle, evet.
E, o, o nedenle Öcalan'la zaten orada Demirtaş olmayacak dediler. İşte D E M işte hani bir uyarsa bize ne ala dediler. Yani sebep burada.
Tabii.
Hı hı.
Tabii. Tabii bu şahinlerin barışı diyorum ben. Ee, işte her tarafın şahinlerinin kendine göre bir düzen oluşturmaya çalıştığı. Ya orada demokrat olan hiçbir şeye ve hiç kimseye yer yok aslında. Demokrasi bu veya demokratlık bu düzenin, kurulmaya çalışan düzenin doğal düşmanı. Yani sizin orada işte milliyetçiymiş, ülkücüymüş, yok efendim yani bir, bir demokratlık içinizde varsa veya itiraz ediyorsunuz ya bu kadar da olmaz ya da bu düzen doğru değil veya Türkiye'nin bu haliyle, bu yolsuzluklarla vesaire ilgili bir itirazınız varsa orada her kesimden herkes mesele olabilir. Onun için işte bu benim demeye çalıştığım, belki ekonomik krizle de beraber o pembe gözlüklerin veya insanların umursamazlığının daha tepkisizliğinin, daha durumlara uzak duruşunun veya daha kullanışlı söylemleri böyle beka gibi, Türkiye'nin bekası için gibi veya o terörle iltisaklı gibi bunlara razı gelmenin veya işte göz yummanın artık o kadar kolay olmadığı, tutarsızlıkların daha gözüktüğü bir dönemdeyiz diye düşünüyorum ve bu rejimin sonunu getirecek olan da bu tutarsızlıkların artık ayyuka çıkması. Biraz da bu rejimin bu noktasını, geldiği noktayı hani böyle e, spin atarak düşen bir helikoptere benzetiyorum. Yani bu dönem çok hızlanacak. İşte olan olaylar, e, ayyuka çıkanlar, e, yapılanlar, o iktidara tutunmak için e, işte o şahinlerin barışında gidilen e, aşırı noktalar. E, bütün bunlar e, bana kalırsa artık e, sonun geldiğini gösteriyor. E, ve ya e, bu iktidarla ilgili bu dönem kapanacak, bu dö- bir yeni döneme, siyasi döneme, daha demokrat bir siyasi döneme geçiş yapabilecek Türkiye.
Hı hı.
E, veyahut da artık bildiğimiz haliyle Türkiye olmayacak. Yani her halükarda bir bitiş noktasındayız.
Evet.
Bir finale geldik.